Ne oynuyor? Şarkılı Kurt Baba.
Evet.
Benim Kurt Baba o.
Şu an ben tutayım mı?
Ormanda gezer iken Kurt Baba'ya rastlamışken Kurt Baba Kurt
Kurt Baba'ya rastlamışken. Kurt Baba, Kurt Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sakız çiğniyorum. <laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Ne yapacağız? Kolay gelsin.
Kafayı çocuk.
Ormanda gezer iken Kurt Baba'ya rastlamışken Kurt Baba.
Ormanda gezerken Kurt Baba'ya rastlamışken. Kurt Baba, Kurt Baba ne yapıyorsun?
Vallahi su taşıyorum ya.
Çok mu yoruldun?
Ah, vallahi çok yoruldum.
Ormanda gezer.
Kolay gelsin hemen.
Kolay gelsin.
Ormanda gezer iken Kurt Baba'ya rastlanırken Kurt Baba, Kurt Baba. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Aa, şöyle uzanıyordum.
Ya
Orman. Kolay gelsin demeniz lazım.
Kolay gelsin.
Ormanda gezer iken Kurt Baba'ya rastlanırken Kurt Baba, Kurt Baba. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sizi yemeğe geliyorum.
Ha! Allah! Arkadaşlar yemeğe geliyor. Harbiden yiyecek lan. Aha. O zaman sen ye.
<laughs>
Arkadaşlar.
Yumurtalı Kurt Baba da oynardık arkadaşlar ama üç kişiyiz.
Mira oldu. Abi bir şey. Evet, üç kişi.
Güzel olmak.
Oluyor ya.
Hayır.
Orman. Hadi ormanda.
Ormanda gezer iken kurt kardeşe rastlarken kurt kardeş, kurt kardeş ne yapıyorsun?
Hadi ben söylemiyorum.
Barbie'mle oynuyorum de.
Barbie'mle oynuyorum.
Kolay gelsin, ben de oynayabilir miyim?
Kolay gelsin.
Hayır.
Ormanda gezer kardeşe rastlarken kurt kardeş, kurt kardeş ne yapıyorsun?
Aslında Arda abi senin söylemen gerek.
Onu söylemesi gerekiyor kurt baba ya.
Şey ya, ikinci kez sizi yemeğe geliyorum desin mi?
Ama onun üçüncüde demesi lazım.
Tamam.
Saçlarımı topluyorum de.
Saçlarımı topluyorum.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ormanda gezerken kurt babaya rastlanırken kurt baba, kurt baba. Ne yapıyorsun?
Uyuyorum. Uyuyorum.
Kolay gelsin, iyi uykular.
Kolay gelsin. Bir uyku var dedi.
Çok mu yoruldun?
Hadi. Hadi orman.
Ne iş yaptın kurt baba?
Orman.
Ormanda gezerken kurt kardeşe rastlarken kurt kardeş, kurt kardeş ne yapıyorsun?
Size yemek yedim.
Allah arkadaşlar yine yemeğe geliyor.
Ya ne olur ya ben?
Ya.
Kurt kardeş.
Ya.
Nereye?
Allah geliyor. Geliyor abi benim peşimde.
Ya kurt baba ne olur gelme.
<laughs> Abi ya.
Tamam hadi beni ye.
Kurt baba oynamak ister misin?
An. Tek de yedim. Am. Benim kurt baba. Kurt baba benim.
Gidiyoruz ya abla, gidiyoruz, bitti.
Tamam bu son. Tut Arda abi.
Kimden? Ha nerede?
Hani?
Allah'ım bakayım.
Çantanın yanında bir tane, ipinde bir tane.
Ha zevkim var, zevkim değilmiş.
Bak nasıl oynuyor.
Bak.
Arkadaşlar kedi var.
Ha kovma kovma yaz bak.
Gel. Kovmadım zaten pıs yaptım. Gel gel.
Ay.
Hadi hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bu sefer Arda çekiyor.
Beş dakika sonra gidiyoruz hepimiz. Beş dakika son.
Haydi bakalım. Allah abi sen çekiyorsun.
Toplarını almamışlar ya.
Ne yapmışlar?
Toplarını unutmuşlar.
Topları unutmuşlar. Arkadaşlar.
Figen teyze topunuz kalmış.